Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Miray Soru Bankası'ndan e, T Y T kısmıyla ilgili <clears throat> bir karışım mol hesaplama sorusu çözelim. Arkadaşlar baktığımız zaman H iki O ve C üç H sekiz bileşiklerinin oluşturduğu bir karışımda yedi nokta iki gram karbon atomunun olduğunu, iki molda hidrojen atomu olduğunu söylüyor. Şimdi buna göre toplam karışım kaç gramdır demiş. Şimdi arkadaşlar burada toplam karışımın mol sayısını bilmiyorum. Sadece hidrojenin mol sayısını vermiş ve karbonun yedi nokta iki gram olduğunu söylemiş. Şimdi iki bileşiğe baktığım zaman karbon sadece burada var. O zaman ben bu bilgiden yola çıkarak soruyu çözmeye çalışmam gerektiğini anladım. C üç H sekiz. Normalde arkadaşlar karbon on iki gram. üç tane karbon olduğu için burası otuz altı gram yapar. Fakat bana diyor ki yedi nokta iki gram karbon içerdiğini söylüyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar iki ile çarparsam yetmiş iki yapardı. Bir virgül kaymış. Demek ki arkadaşlar sıfır iki katı. Bu bileşiğimin önünde sıfır iki mol olduğunu ben anlamış oldum. Bu bileşimi hallettim. Peki yanına bir de su yazalım. H iki O. Toplam hidrojen, e, mol sayısını da iki vermiş. Şimdi arkadaşlar sıfır iki ile sekizi çarptığımız zaman bir nokta altı mol hidrojenin sadece bu bileşikte olduğunu gördüm. Peki toplam iki olma-, olması için bana sıfır nokta dört mol daha hidrojen gerekiyor. Peki burada zaten iki tane var. iki ne ile çarpsam sıfır nokta dört yapar? Evet, sıfır iki ile çarparsam sıfır nokta dört mol hidrojen elde etmiş olurum. O zaman ben bileşiğimi elde ettim. Karışımımı daha doğrusu mol sayılarını da bulmuş oldum. Karışımda toplam kaç gramdır diye sormuş. Onu da farklı bir renkle hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar buranın, hatta tekrar yazayım şöyle, sıfır nokta iki mol C üç H sekiz bulunuyor. Bir de elimde sıfır nokta iki mol H iki O bulunmakta. Şurası arkadaşlar üç çarpı on iki otuz altı, sekiz gram da hidrojen var. kırk dört gram yapar. sıfır iki ile çarptığım zaman sekiz nokta sekiz gram geliyor. Ee, suyun molekül ağırlığı ise on sekiz, sıfır iki ile çarptığım zaman üç nokta altı geliyor. İkisini toplarsam arkadaşlar on iki virgül dört gram gelir. Doğru cevap seçeneğim de Adana olur.